İtirafçı Veli herkesi yaktı. Sahte rapor çarkı. 10 güne 1250 lira, 30 güne 5000 lira. Ankara'da düzenlenen sahte rapor çetesi operasyonunda çete lideri Veli E. itirafçı olup 300 sayfalık ifade verdi. Buna göre çete 4 özel tıp merkeziyle çalıştı. Çete 10 günlük rapor için 1250 lira, 30 günlük rapor içinse 3 ila 5 bin lira arasında para aldı. Binlerce kişiye sahte iş göremezlik, engelli ve heyet raporu hazırlandı. Ankara Emniyet Mali Suçlarla Mücadele Şubesi ekiplerinin sahte sağlık raporu çetesine yönelik yaptığı operasyonda, özel tıp merkezlerinde çalışan doktor, hemşire, teknisyen, sekreter, hasta bakıcıların aralarında bulunduğu 17 kişi yakalanmıştı. Gözaltına alınanlar arasında AA Tıp Merkezi sahibi AA, ÖYM Tıp Merkezi sahibi SY, OD Tıp Merkezi sahibi GS ve T Tıp Merkezi'nin sahibi MU'nun bulunduğu öğrenildi. Emniyetteki sorgularının ardından adliyeye çıkarılan şüphelilerden AA Tıp Merkezi sahibi AA tutuklandı. Diğer 3 tıp merkezi sahibi ise adli kontrol şartıyla bırakıldı. Çetenin binlerce kişiye iş göremezlik, heyet ve engelli raporu hazırladığı, raporun süresi veya içeriğine göre paralar aldığı kaydedildi. Kişilerin işe gitmemek için alınan 10 günlük sahte rapora 1250 lira, 30 günlük rapora ise 3 ila 5 bin lira arasında para ödedikleri tespit edildi. Rapor isteyen kişilerin hastaneye gitmelerine bile gerek olmadığı, sadece kimlik ve kurum kimlik fotokopileri gönderip, istenen paraları yatırıp sağlık raporu aldıkları ortaya çıktı. Sağlık raporlarının özel tıp merkezi sahiplerinin bilgileri doğrultusunda hazırlandığı, raporlarda imzası bulunan doktorlarınsa imza başı para aldıkları belirlendi. Çetenin lideri olduğu iddiasıyla yakalanan Veli E. itirafçı oldu. Çete lideri olmadığını, sadece sağlık raporu alacak kişilere aracı olduğunu savunan Veli E., 300 sayfalık ifadesinde sahte sağlık raporu çarkının nasıl işlediğini anlattı. Veli E., adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Çete lideri Veli E. ifadesinde özetle şunları söyledi. Örgüt lideri değilim. Sadece bana ulaşan kişilere rapor almalarına aracılık ediyorum.
Sağlık raporu almak isteyenler bana ulaştıktan sonra istedikleri raporun içeriği, süresine göre ödemeler yapıyorlardı. Ödemeleri benim kontrolümdeki banka hesaplarına yatırıyorlardı. Bunun üzerine onları hastaneye yönlendiriyordum. Raporlar özel hastaneler, AA Tıp Merkezi, ÖYM Tıp Merkezi, OD Tıp Merkezi, T Tıp Merkezlerinde düzenleniyordu. Hastane sahiplerinin bilgisi dahilinde bu hastanelerde çalışan bazı doktorlar ve hemşireler tarafından raporlar veriliyordu. Rapor için kontrolümdeki hesaplara yatan paraları daha sonra götürüp rapor veren hastane sahiplerine veriyordum. Raporun içeriğine göre veya işe gitmek, işe gitmemek için alınan raporların sürelerine göre paralar alınıyordu. Örneğin 10 günlük rapor için 1250 lira, 30 günlük rapor için 3 ila 5 bin lira arasında para alınıyordu. Raporu veren doktor rapor başına belli bir miktar alıyordu. Gerisi hastaneye kalıyordu. Bana götürdüğüm kişi başına 50 ila 100 lira veriyorlardı. Ayrıca götürdüğüm hastadan da çay çorba parası adı altında 50 ila 100 lira alıyordum. Bu paralar küçük miktarlar olarak görünse de aylık her hastanede 500 kişiye rapor düzenleniyordu. Böyle bakıldığında yüklü miktarda meblağlara ulaşılıyordu. Raporda imzası olan doktorlar imza başı para alıyorlardı. İşin içinde olan, bilgisi olan herkes bir şekilde para alıyordu. En çok paraysa hastane sahiplerine kalıyordu. Rapor alacak kişilerin hem kimlik hem de kurum kimliklerinin fotokopileri alınıyordu. Çünkü asker, polis ve adliye çalışanlarına sıkıntı çıkabilir diye rapor verilmiyordu. Rapor alanlar arasında kamuda çalışan, bürokrat, öğretmen, doktor, sağlık çalışanı, istihbarat çalışanı vardı. İş göremezlik, heyet ve engelli raporları da düzenleniyordu. Türkiye'nin her yerinden rapor isteyenler vardı. Bulundukları illerde hiç gelmeden rapor veriliyordu. Şehir dışından rapor isteyenler için biraz daha fazla para isteniyordu.